Sevgili izleyiciler, yeni bir Ege arsaları çekiminde beraberiz. Şu anda eski Fethiye Muğla Karayolu üzerinde Ula'ya bağlı Çiçekli merkezdeyiz. Çiçekli köy içi hemen arka tarafında Çiçekli köy içinin evleri var, görüyorsunuz. Ee, buralarda köy içi imarı var ve burada bazı parsellerde mevzi e, imarlı parseller. Yoğun trafik altında olduğu için bazen sesim duyulmayabilir. Burada yüz kırk ada da bulunan yaklaşık yirmi bin metrekare müstakil araziyi parça parça tapulu size tanıtacağım. Yani bugünkü çekimimizin tamamı Köyceğiz'e komşu ilçe olan Ula'da Çiçekli Mahallesi'nde Ege'nin en ucuz, en hesaplı arsaları burada. En ucuz kelimesini izah etmek lazım. Öyle dağ başında insan geçmez, kervan geçmez yerleri kastetmiyoruz. E, müstakil, tar-, en az tarla vasfında, kısmen mevzi imar planlı, kısmen köy içi imar planlı, kısmen yol üstünde olduğu için ticari imarları olan, gerçekten yatırım yapılacak o kozyan arsalardan bahsediyoruz. Ve bu arsaların, bu arazilerin dönümü yüz elli bin lira civarında. Bu bölgede Muğla'nın hemen etrafında Denizli'ye kadar, hatta Çameli'ne kadar yüz elli bin lira civarı dönümü yatırım yapılabilir verimli arazi yok. Bu bölgenin en cazip, en uygun arazileri bu bölgede. Şimdi hemen e, yolun sol tarafında bin yüz kırk altı metrekarelik iki tane ekranda görüyorsunuz.
Arazinin sahiplerinden bir beyle beraber konuşacağız. Diğer önemli kısım da hemen burada Kahveci Memiş'in bin dokuz yüz elli altı yılından iki bin on yılına kadar köy kahvesi olarak işletilmiş yüz kırka otuz altı parselde ticari değeri çok yüksek beş yüz metrekare içinde ticarethane bulunan bir mülk tanıtacağız. Daha detayları konuşacağız. Şimdi Kahveci Memiş'in ticarethanesi, daha sonra restoranı, altmış yıldır restoran olarak faaliyet gösteren araziye doğru şimdi yaklaşıyorum. Kahveci Memiş'in bin dokuz yüz elli altı yılında sizin dedeniz oluyor herhalde.
Yok, babam.
Babanız oluyor. E, Zaten o da babasından kalmış bu arazi. Yani siz üçüncü kuşaksınız, doğru mu?
Evet. Evet, doğru.
Evet. Üçüncü kuşak tarafından şu anda sahiplenilmiş durumda. E, tapulu yerimiz. Şu anda bulunduğumuz andan, e, bu kırmızı e, röper noktasından şu gördüğümüz açık tuvaletler, önündeki bina, e, ağaca kadar yola cepheli. bin dokuz yüz elli altı yılında bölgede Kahveci Memiş olarak faaliyet göstermiş. Şu anda mal sahibinin babası tarafından faaliyet gösterilmiş bir alan. Yol üstü e, ticarethanesi. Çok değerli bir mülk. Yola çok ciddi cephesi var. E, şu anda siz ekranda da yüz kırka otuz altıyı görüyorsunuz. Burayı alacak insanlara buranın uzaklıklarını da anlatalım. Burası Muğla'ya on yedi kilometre uzaklıkta, dokuz kilometre Ula merkezi uzaklıkta.
on yedi. Evet.
Ee, Ula merkezin içerisine bu sene doğalgaz geldi. Henüz buralara gelmedi. Buradan Akyaka'ya aslında kuş bakışı çok yakın ama trafik yoluyla yirmi kilometre.
yirmi.
Yani Karaböğürtlen'e inip sağ tarafa doğru devam eder.
altı kilometre Karaböğürtlen.
Karaböğürt'ten altı kilometre, Karaböğürt'ten inip sağ tarafa doğru gittiğimizde yirminci kilometreden sonra Akyaka'dan denize açılabiliyoruz. O, o bütün ovaya da Gökova deniyor, doğru mu?
Çıt, Gökova.
Gökova deniyor. Orada Gökova'da hangi bölgeler var?
Çıtlı, Kızılyaka.
Kızılyaka var. Çıtlık ve Kızılyaka'da Gökova'nın köyleri çok değerli.
Kızı, evet.
E, Çıtlık'ı ben dolaştım. E, İspanyollardan tutun İngilizlere kadar, Türkiye'nin e, futbol kulüplerine başkanlık yapmış sahiplerinin evlerine kadar çok değerli evler var. Ve inanın oralarda dönüm başına dört yüz bin liradan beş yüz bin liradan e, az yer yok. Ama burası şu anda çok cazip. Bu gördüğümüz parça bir miktar değerli çünkü ticari e, formasyonu var. Bu ayrı bir parça. yüz kırkıncı adanın en değerli parçasını size tanıtmış oldum. yüz kırkıncı parselin ikinci değerli arsasını tanıtmış olacağız. Şimdi oraya gidiyoruz.
Evet, yüz kırk adayı devam ediyoruz tanıtmaya. İkinci değerli parseli yüz kırka otuz dört. otuz dördün ön cephesi yirmi metre ana yola cepheli, yetmiş üç metre derinliği var. Şimdi ekranda görüyorsunuz, e, bu bölgenin iki tane villa yapma imkanı var. Üçer metre yoldan çekilerek iki tane villa yapma imkanı var. Yola cepheli olduğu için ve imarlı olduğu için çok değerli. Bu arazi Köyceğiz'de olsa inanılmaz, e, para eder iki tane villa yapıldığı için. Dolayısıyla, e, hemen buradan başlıyor ve şimdi gösteriyorum. Bu zeytin ağacından başlayıp diğer zeytin ağacına kadar yola cephesi var, e, ve burası satışta. Merkezlere çok yakın bir bölge, kaçırılmayacak bir bölge. yetmiş üç metre derinlik var. Ana yola cepheli. Hemen yoldan bir miktar içeri çekildiğinde iki tane villa sığıyor. Biraz evvel bahsettiğimde kahveye çok yakın, arada bir parsel var. Burası da yine kaçırılmayacak bir bölge. Şimdi size üçüncü bir parsel tanıtacağım. O parselin fiyatı resmen bedava. Bu parsellerin fiyatlarını hemen aşağıda linkleri ekliyorum. Sahibinden nokta com sitemizde ilanlarını tıklayarak detaylı bilgilerini bulabilirsiniz. Yine söylüyorum, Ege'nin en ucuz, en hesaplı arsaları Ege Arsaları sitesinde, dağ başında işe yaramayan hisseli vesaire değil, e, müstakil tapulu, mevzi imar planlı, köy içi imar planlı veya ticari imar planlı araziler ve kaçırılmayacak imkanlar. yüz kırk adanın en ucuz, en hesaplı arazisindeyiz şu anda. yüz kırka on sekiz parsel. Yani sel sorgulamada Ula, Çiçekli yüz kırka on sekiz olarak girdiğinizde üç bin üç yüz seksen bir metrekare dümdüz bir arazi. E, bu arazinin sahibi olan aile yıllardır burayı, seksen yedi yaşında bir anne var. Yıllardır burada her türlü ekim yapmış. Değerli bir arazi. E, bu arazinin fiyatı bu bölgenin en ucuz arazisi olma özelliğini sağlıyor. E, üç buçuk dönüm yer yüz kırk bin lira civarında dönümü. Bedava, gerçekten bedava. E, bu o, arazinin videonun başında tanıttığımız arazilerden farkı e, kadastrol yolu yok. Ön tarafı ormana dayanmış durumda. Ormanda da şu anda biz orman yolundan buraya geldik. Ormanda da yaklaşık birer dönüm yerler burada arazisi olan köylülere iki B adı altında ormanla yerleşim alanının kesiştiği nokta olarak devreye girecek. Bu bölgenin en büyük özelliği fiyatının cazipliği. E, hemen yakınında mevzi imar planlı yerler var ve tekrar baktığımızda krokide şu anda ekrandan görüyorsunuz. Yaklaşık yetmiş beş metre sonra da köy içi sınırına çok yakın. Yani alınıp Bir miktar beklenildiğinde inanılmaz derecede prim yapacak bir arazi. yüz kırka on sekizin hemen yanında yüz kırka on beş parsel var. Bu parselin hemen üstünde, yani şuradaki sınırına komşu olan parsel. Orası da yaklaşık beş dönüm bir arazi. Her ikisi birlikte bu bölgenin, yani yüz kırk parselin en ucuz arazileri. Benim başka bir iddiam var. İşe yarar, dişe dokunur e, ve e, müstakil tapulu yerler açısından Ege'nin en ucuz arazisi. Bölgede görüyorsunuz yenilebilir mantarlar var. Çok değerli bir bölge. Dikenli ağaçlar var, çamlar var. Hemen bu hizadan da e, ağaçlar kapadığı için göremiyoruz. Kuş bakışı on sekiz kilometre uzaklıkta Köyceğiz. Yani hemen güneyinde Köyceğiz Gölü'nün kuzey yakasına bakıyor. Sol tarafımızda Sandras Dağı var. Sandras Dağı'nı internetten bakabilirsiniz. Ee, gerçekten su deposu. Bütün bölgeye su imkanları sağlıyor. Ege'nin en ucuz, en hesaplı arsalarını kaçırmamak için hemen kısa bilgilerde linkini koyduğumuz ilanlarımıza lütfen bakınız. Bu bölgeyi tek tek değerlendiriniz.